Selamun Aleyküm. Aşkın izinde YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ol der olur, nice olmazlar oluverir. Temiz bir kalp, güzel bir dil ile ve bu zikirle. Hemen zikrimize geçiyoruz. Her kim kırk gün müddetince her gün bu ismi şerifi dört bin dört yüz kırk dört kere okuduktan sonraki cuma gününde öğlen vakti gusül abdesti alarak, buhur yakarak cuma namazı için mescide yönelir de cumanın akabinde bu ismi şerifi huzuru kalp ile iki yüz kere okursa Allahu Teala kalbinin hastalığını sıhhate tebdil eder ve o kişiye manevi yolda Hak Teala'ya tam bir teveccüh lütfedilir. Bu kişi Allahu Teala'nın her şeye gücü yeten, ilmiyle hazır ve nazır bir zat olduğunu itikadi ile kalbini boş düşüncelerden, kinden, hasetten, gıybetten koruyarak ve kalp aynasını gîlü gıyş, kin ve bozuk düşüncelerden arındırarak bu ismi, bu vazifeyi yaparsa Allahu Teala kendisine olmayacağı düşünülen her isteğini oldurur. Evet, bu isim neymiş arkadaşlar? Ekranda beyaz kelimelerle görüyorsunuz. Tamamını zikretmeniz gerekiyor. Ya Allahul Mahmudu fi küllü fialihi ya Allah. Bu esma Erbaini İdrisiye adlı eserde bulunan kırk adet esmanın üçüncü esmasıdır. Orada geçmektedir. Türkçe manasına bakacak olursak, ey bütün işlerinde hamdolunmaya layık olan Allah. Ne kadar güzel bir mana. Kur'an-ı Kerim'de de her zaman Allahü Teala buyurmaz mı? Hamd ile Rabbini tesbih et. İnşallah hamd ile Rabbimizi tesbih edenlerden oluruz. Evet, Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm. Kanalımıza da abone olmanızı rica ederiz.